Yayınıma hoş geldiniz. yüz elli artı kilometre. Evet, yüz elli artı yüz elli kilometre üstü bir hava savunma sistemi Siper Blok iki. Füze atış görüntülerini getiriyoruz ekranlara. Evet, muhteşem görüntüler. Siper sistemi Türkiye'nin katmanlı hava savunma sisteminin tamamlayıcısı. Ve bu çok önemli. İlk atışı görelim değerli izleyenler. İlk atış vardı. Evet, ilk atış şu anda İzlediğimiz bu görüntüler gerçekten muhteşem. Kendi S dört yüzümüzü yaptık dedik. Kendi S dört yüzümüzü yaptık. Bu seviyeye kolay gelmedik. Gece gündüz çalıştık. Türk milletinin öz gururu. Geleceğimizin en büyük tabii ki garantilerinden biri. Hava savunma sistemi. Gecikmiştik ama çok hızlı davrandık. Şimdi o görüntülerde tüylerimizi diken diken eden görüntüler ve Türkiye'yi bağımsızlığını çok daha güçlü edecek görüntüler. Havadan hep şu anda emperyaller havadan yüklenerek kazanıyorlar. Yüksek tahribat, yüksek insan kaybına neden oluyorlar. Bunlara engel olmak için böyle hava savunma sistemleri ne kadar elzem. Muhteşem bir hava savunma sistemi. yüz elli artı kilometre demek, iki yüz kilometre, yüz seksen kilometre, iki yüz elli kilometre. Evet, şu anda düşünün, bu kadar mesafeden bir hedef vuruluyor. Bu kadar mesafeden bir hedef vuruluyor. Muhteşem bir şey. Muhteşem bir adım ve bu adım hepimiz için çok önemli. Türkiye'nin geldiği mesafe, Türkiye'nin geldiği bu durum artık yadsınamaz. Teşekkürler TÜBİTAK. Teşekkürler Aselsan. Teşekkürler Roketsan. Teşekkürler hepinize. Gerçekten muhteşemsiniz. Ve şu anda bu görüntüler tabii ki hepimizi mutlu ediyor ve çok güzel ve etkili bir atışı görmenin gururunu yaşatıyor. Biz artık Devler Ligi'ndeyiz. Biz artık dünyanın en iyi savunma sistemlerine sahibiz. Çok daha iyi yapacağız. Drone, drone, evet, sisteminden de yapacağız. Merak etmeyin. Gördüğünüz bu anlar bile her şeye bedel. Muhteşem değerli izleyenlerim. Muhteşem görüntüler. Şu anda gördüğünüz bu hava savunma sistemi çok daha uzaktan, çok daha ileriden ülkemize gelecek olan tehditleri gelmeden bertaraf etmekten geçer. Hava sahası kapatırsınız. Evet, hava sahası kapatırsınız. Siz bu menzille hava sahası kapatırsınız. Bu da çok güzel bir adım. Yani geldiğimiz seviye gerçekten mükemmel, gerçekten hatırı sayılır bir seviye. Bekliyoruz Demir Kubbe'nin yeni müjdelerini. Akın akın veriyorlar. Dost seviniyor, düşman titriyor. Değerli izleyenlerim, beni izlemeye devam edin.